Of, bu otobüs de bütün... Aa, abi abi.
Gel kardeşim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
İyi kardeşim sen?
İyi abi ya, ben de iş görüşmesine gidiyorum da. Bana bol bol dua et abi, olur mu?
Ha. Tamam tamam ederim kardeşim.
Oo abi yeni araba çakmışsın B M W.
Sen de bir tane alacağım diyordun, ne oldu?
Abi ben yılbaşını erteledim ya.
Ha.
İş görüşmesine gidiyorum abi.
İyi.
Beni her zamanki durağa at.
Tamam.
Kaç dakika sürer abi?
on beş dakika.
Tamam. on beş dakika sonra. Çık, çık. Hadi görüşürüz abi.
Bay bay.
Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Ha, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi ya, sen?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. İş.
Abi aynı bilgisayar değil mi? Şey, bilgisayar mühendisliği için.
Evet evet. Evet evet doğru. İl anlaşmamız şurada.
Bakayım abi ben bir kağıda.
İyice bak.
Hmm, maaş üç yüz üç milyon. Maaş haftalık, tamam abi. Ben şuraya bir tane imza atayım abi.
Sadece şuraya im- imza atacaksın. Şurası zaten senin ismin, soy ismin. Tamam.
Tamamdır abi. Abi sözleşmeyi imzaladım.
Kardeşim o zaman
Abi hayrını gör.
tamam o zaman.
Bir de abi bana e, vereceklerinizi ben şuradan bir daha bakayım.
Yeni işin. Evet. Ha, şuraya bir de kabul şeyi için böyle bir tik atman lazım kardeşim.
Atayım abi. Şuraya değil mi abi?
Evet. Tamam.
Tamamdır abi.
Üstte de ben atıyorum. Tamamdır.
Tamamdır abi. Abi aynı şey, bana verecekleriniz bilgisayar, telefon ve tablet değil mi abi?
Yeni işin hayırlı uğurlu olsun. Evet doğrudur. Onlar da şurada hemen.
Ha, bir de başlangıç için on bin T L demiştiniz.
Bir de e, on bin T L şey var. Nakit. Aha burada o da.
Tamam.
Çok gözükmesi biraz altlarda. Aha böyle tabletimiz. Güzel. Böyle işini görür.
Oo, bordo kılıf severim abi. Eldivenimle uyumludur.
Kılıfım da var. Güzel.
Tamam abi. Ben de sözleşmeyi onaylıyorum.
Tamamdır.
Hadi e, ben on bin lira hepsi o, o sepetin içinde değil mi?
Yeni işin. Evet evet.
Tamam abi.
Yeni işin hayırlı uğurlu olsun.
Tamam abi, teşekkürler. İki yıl sonra.
Bir.
Ya çok sıkıcı bu iş ya. Ben istifa edeyim. Ya abi ya ben istifa ediyorum ya. Böyle iş olmaz ya. Çok sıkıcı bu ya. Alın ki.
Evet ya biraz da gez. Aa! Lan! Kardeşim iyi misin? Kardeşim. Ya hemen polis falan, ambulans falan. Alo? Ambulans mı? Acil. Büyük büyük bankanın önüne, pardon büyük fabrikanın önüne bir tane ambulans ve bir tane polis yollamanız lazım. Acil, hızlı lütfen. İyi misin? İyi misin? Hadi ya biraz hızlı olsun. Şey mi yapsam?
Tut.
Of.
Doktor. Tut. Su lütfen. Tut. Tut. Tut.
Buyurun efendim.
Biraz tut. Bir tane su alabilir miyim? Tut. Tut.
Tabii efendim, hemen isteğinizi gerçekleştirin. Buyurun efendim. Suyunuz. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Şöyle alayım.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Teşekkürler.
Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Yok, gerek yok, teşekkürler.
Tamamdır. Tamam. Odanın için anahtarını alabilir miyim?
Buyurun efendim.
Velisiyim de.
Teşekkürler. Hayır. Hayır.
Madem bizim şirketimiz yükseldi, bedelini ağır ödeyeceksin.
Güvenlik. Güvenlik. Ah! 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 İki yıl sonra.
Ee, beyefendi artık taburcu, taburcu oldunuz, çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Aa, abi.
Oo kardeşim.
Selamünaleyküm abi, nasılsın? Abi yıllar sonra tekrar görüştük.
Ne yapıyorsun? Ha ya.
Aa!